Bir de filler var abi. Filler dobaç. Adam yemeğine bakıyor. Yiyor yiyor sıçıyor. Yiyor yiyor sıçıyor abi. Yani filler tam benim ebatlı adamlar. Ben de onlardan farklı sayılmam yani. Anladın mı? Benim hortum başka yani. Hayır, adamın elleri olmuş toynak gibi. Ee, kıza yazmış işte senin kalbini bir serçe gibi elimde tutarım. Ulan hıyar! Git sen harç kar harç. Çimento çimento harç. İnşaatta tuğla. Evet. Sıcaklar geldi. Şimdi dışarı çıkamıyoruz kardeşim. Bak görüyor musun? Bak omuzumun üzerindeki terleri görüyor musun? Bunlar sadece elimi indirip kaldırmaktan kaynaklanan terler. Lütfen ama ya. Hani şu anda da serbest çıkamıyoruz işte. Çıkam- Hayır arkadaşlar, buradan belediyelere sesleniyorum. Lütfen sokaklara e, yüz kilo ve üstü için büyük vantilatörler, yerden klimalı yollar, yandan üfürmeli dolambaçlar istiyoruz. Lütfen biz de insanız abi. Yapmayın.